Trugen'in ilk günü. Alışkanlık döngüsünün kırıldığı ilk gün. Evet, işte başlıyoruz. Bu beynin dopamin mekanizmasının en yüksek bağımlılık sinyallerini verdiği evredir. Skinner'ın davranışsal koşullanma kuramına göre alışkanlıkla pekiştirilmiş ödül davranışları, örneğin YouTube'dan gelen anlık tatmin, kesildiği anda beyinde huzursuzluk, boşluk ve dürtü patlamaları görülür. Trugen sabah kalktığında artık telefonuna hemen uzanamamaktadır. WhatsApp hariç tüm uygulamaları silmiş ya da kilitlemiştir. Parmakları eski alışkanlıkla Instagram, Twitter simgesine gitmek ister ama o simge artık yoktur. Bu durum beynin ödül bekleyen ama ödül alamayan limbik sisteminde kısa devre yaratır. Bu nedenle içsel huzursuzluk, sebepsiz boşluk hissi ve gerginlik yaşar. Stanford Üniversitesi'nden Doktor Fogg'un Tiny Habits teorisine göre bir alışkanlığı kırmanın ilk adımı tetikleyicilerin farkına varmaktır. Trugen'in tetikleyicileri kahvaltıdan önce telefona sarılmak, yemek yerken video izlemek, sessiz kaldığı anlarda müzik açarak sessizliği gidermek, akşamları sadece bir video bahanesiyle ekrana geri dönmektir. Bugün bu tetikleyicilerle tekrar karşılaştı ama kararlılığı sayesinde bunlara boyun eğmedi. Bu iradenin ilk zaferidir.